Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sizlere VLAN hakkında bir bilgilendirme yapacağım. VLAN nedir? İsminden de anlaşılacağı gibi Virtual Local Area Network, yani sanal yerel alan anlamına gelmektedir. VLAN bir yerel alan ağı, yani LAN üzerindeki ağ kullanıcılarının ve kaynaklarının mantıksal olarak gruplandırılması ve switch üzerindeki portlara atanmasıyla gerçekleştirilen bir yapıdır. Peki bu VLAN'ın bize amacı ve yararları nelerdir? VLAN broadcast trafiğini azaltır. Her birime en az bir VLAN ataması yaparak network'ü daha yönetilebilir kılabiliriz. Fiber optik ya da UTP uplink hatları üzerinde trunk yöntemi ile birçok VLAN network'ünün iletimini sağlamak gibi yararlarından da bahsedebiliriz. VLAN blokları arasındaki haberleşmeleri belirleyerek ağı güvenli hale getirmektedir. Peki VLAN'lar arasındaki ilişkiler nelerdir? İki çeşit VLAN'ımız bulunmaktadır. Bunlar statik VLAN'lar ve dinamik VLAN'lar. Aslında isimleri bize ne olduğunu gayet açık bir şekilde belirtiyor. Ama inceleyelim. Bir statik VLAN'lar ağ yöneticisi tarafından tanımlanarak switch üzerindeki portlara atanır. Bu atadığımız port yönetici tarafından değiştirilmediği sürece o VLAN'a aittir. Bu yöntemle de network'ün yönetimi ve izlemesini daha kolay bir hale getirebiliriz. Dinamik VLAN'larda ise switch portuna bağlı olan VLAN'ı tanır ve o portuna tanıdığı VLAN'a otomatik olarak atar. O port için. Network yönetim programları ile de protokol ya da uygulama bazında dinamik VLAN tanımlaması yaptırabilir. VLAN tanımlamalarında da bir Access Link ve Trunk Link olmak üzere iki çeşit görmekteyiz. Biraz sonra uygulamamızda ben size Access Mode'la ilgili bir uygulama yapacağım. Access Link neymiş? Sadece bir VLAN'a ait olan bağlantıdır. Switch'ler Access Link'e bağlı cihaza göndermeden önce paket üzerindeki VLAN başlığını kaldırır. Access Link üzerindeki cihazların gönderdiği paketler bir router ya da başka bir üçüncü katman cihazı tarafından yönlendirilmediği sürece kendi VLAN'ları dışındaki cihazlarla konuşamazlar. Trunk Link neymiş? Üzerinde birçok VLAN taşıyabilirler. Trunk Link switch'ten başka bir switch'e, bir router'a ya da bir sunucuya yapılabilir. Sadece Fast ya da Gigabit Ethernet üzerinden desteği vardır. Şurada gördüğümüz gibi ISL ve 802.1Q Cisco switch'ler trunk bağlantı üzerindeki VLAN'ları tanımak için iki ayrı yöntemidir. Bunlarla ilgili detaylar notumuzda bulunmaktadır arkadaşlar. Bu notu ben sisteme yükleyeceğim.
Trunk bağlantılar cihazlar arasında VLAN'ları taşımak amacıyla kullanılırlar ve VLAN'ların tümünü ya da bir kısmını taşımak üzere biçimlendirilebilirler. Bu ISL ya da 802.1Q, bunları siz okuyabilirsiniz sisteme yüklediğim zaman. Aşağısında da bir uygulama bulunmakta. Uygulama GNS3'de yapılmış bir uygulama arkadaşlar. Bu uygulamada hem Access Mode hem de Trunk Mode kullandım. Yani uygulamanın farklı olmasına bakmayın. Cisco Switch kullandığım için aynı kodları, gördüğünüz gibi aynı kodları siz Cisco Packet Tracer'da da deneyebilirsiniz. Birazdan göreceksiniz. Zaten ben de aynı kodları kullandım. Sadece uygulama farklı ama siz burada, ben Access modu kullanacağım. Siz buradan bakarak Trunk modu da kullanabilirsiniz. Nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz. Sorularınız olursa da bana sorabilirsiniz. Bu şekilde. O zaman şimdi uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Programımızı açtık, Cisco Packet Tracer'ı. Arkadaşlar, uygulamamızda 3 farklı VLAN oluşturacağız. Her VLAN'da da 3 bilgisayarın olduğu bir senaryo uygulayacağız şimdi. Ben aşağı taraftan bir tane 2960 switch'imi aldım ve bilgisayarlarımı alacağım. Bilgisayarlarım da hazır. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. İki farklı cihaz arasında düz kablo ile bağlantımı yapabiliyordum.
Evet, şimdi bağlantılarımızı da tamamladık. Şimdi VLAN'larımızı renklendirelim ki bir karışıklık olmasın. Bu benim birinci VLAN'ım olsun. Bu kısım ikinci VLAN'ım olsun. Burası da üçüncü VLAN'ım olsun. VLAN'larımın isimlerini de üst tarafa yazayım. VLAN 10 olsun bu. Şu VLAN 20 olsun. Burası da VLAN 30 olsun. Bu switch de 120 0 0 0 slash 24 network'üne sahip olsun. Şimdi bilgisayarlarımıza IP adresi vereceğiz. Arkadaşlar router olmadığı için ve şu an hepsi aynı ağa sahip olduğu için şurada görünen 120 0 0 0 network adresine sahip IP'lerden bilgisayarların hepsini şu an vereceğiz. IP adresi nasıl veriyorduk? Bilgisayarıma tıkladım. Desktop dedim. IP konfigürasyon 120 0 0 2. Maskem 120'li olduğu için bana A sınıfı bir maske atadı. Ama ben burada 24 dedim. Yani 24 bitim 1. Geriye kalan 8 bitim de 0 olacak. Maskemi düzenliyorum. 255, 255, 255, 0.
Şimdi diğer bilgisayarlarıma da IP adresi verelim. Aynı işlemleri tekrarladığım için biraz sıkıcı ama statik yaptığım için mecbur. Hepsi için aynı işlemi gerçekleştireceğim.
Ve sonunda bilgisayarlarımız için IP verme işlemini tamamladık arkadaşlar. Şu an bilgisayarlarımın hepsi aynı ağ içerisinde. VLAN oluşturmadan önce bir bakalım. Şuradaki bilgisayarla buradaki bilgisayar haberleşebiliyor mu? Bir görelim bunu. Ping 120 0 0 hedef bilgisayarın IP'sini yazacağım. 8 diyelim. Gördüğünüz gibi buradaki bilgisayar buradaki bilgisayara ping atabiliyor. Şimdi VLAN'ıma geçelim. VLAN oluşturayım. Bir de ondan sonra bakalım atabilecek mi? Switch üzerine tıkladım. CLI kısmına geldim. Enable moda geçiyorum. Şimdi conf t konfigürasyon moduna geçtim. VLAN oluşturmadan önce do sh VLAN komutunu yazarak arkadaşlar, yukarıda gördüğümüz gibi şurada default bir VLAN tanımlamış kendisi ve bütün portları bu VLAN'a atamış. Biz şimdi VLAN'ımızı oluşturduktan sonra, 3 ayrı VLAN'ımızı oluşturduktan sonra o portları oluşturduğumuz VLAN'lara tanımlayacak. Ona bakacağız şimdi. VLAN 10 diyorum. Birinci VLAN'ımı tanımladım. Burada VLAN'ın name yazarak VLAN'a farklı bir isim de verebiliriz. Ben yapmayacağım şu an. Exit deyip çıkıyorum birinci VLAN'dan. Sonra VLAN 20'mi tanımlıyorum. Sonra exit deyip bundan da çıkıyorum. Üzerinde bir işlem yapmadığım için. Bir de VLAN 30 oluşturacaktım. Bunu da tanımlayıp çıkıyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra şimdi switch üzerinde bulunan portların, mesela Fast Ethernet 01, 02, 03, bu portların hangi VLAN'a bağlı olduğunu tanımlayacağız arkadaşlar. Kod satırımı yine açtım. Config moddayım hala. Interface Fast Ethernet şuradaki bacağı tanımlayacağım. Bu neyi? Fast Ethernet 01'miş.
Internet fast 0/1 yazdım ve enterladım. Şimdi bana bu bacak üzerinde ne yapacağımı soruyor. Switchport mode access. Tek bir switch üzerinde işlemlerimi yapacağım için access modda kullanacağım ben şimdi. Switchport mode access yazdım. Modumu belirledim. Şimdi o portun hangi VLAN'a ait olduğunu yazacağım. Switch port access VLAN 10 dedim. Exit deyip buradan çıkıyorum. Arkadaşlar, şu gördüğünüz Fast Ethernet 01 için yaptığım işlemleri bütün 9 port içinde yapacağım. Tekrardan, yani aynı işlemleri tekrar tekrar yapacağız. Ben Fast Ethernet 01 için yaptım. Şimdi şuradaki Fast Ethernet 02 için yapacağım. Yön tuşlarıyla daha önce yazmış olduğumuz kodları buradan ekrana getirebiliriz. Interface Fast Ethernet 02 için yapacağım şimdi. Switchport Mode Access, Switchport Access VLAN 10, yani Fast Ethernet 2'nin de VLAN 10'da tanımlı olmasını istiyorum. Exit deyip buradaki işimi de bitiriyorum. Şimdi şurada Fast Ethernet, gördüğünüz gibi Fast Ethernet 03 için yapacağım. Switchport Mode Access, Switchport Access VLAN 10 ve Exit deyip VLAN 10'daki işlemlerimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi VLAN 20 için aynı işlemleri tekrarlayacağım. Şu bilgisayar için Fast Ethernet 04'e bağlı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yazıyorum. Interface Fast 0/4 Access modu kullanacağım. Şimdi VLAN 20'de tanımlı olacak bu bacak. Exit deyip buradan çıkıyorum. Fast Ethernet 05 portu için yapacağım. VLAN 20 için Exit dedim. Bu bilgisayarım için de hallettim. VLAN 20'de tanımladım. Interface 06 için yapacağım. VLAN 20 için de VLAN 20 için de işlemlerimi tamamladım arkadaşlar. VLAN 30 için de portlarımı tanımlayıp şuradaki portlarımı tanımlayıp bu kısmı bitireceğim arkadaşlar şimdi hemen. Burada şu bilgisayar için Fast Ethernet 07, 08 ve 09 portlarının bağlı olduğunu görüyoruz. O zaman Fast Ethernet 0 7 deyip aynı işlemleri tekrarlıyorum. VLAN 30 olacak. 8. port için ve son portum 9. port için de yapıyorum.
Ve son portum içinde VLAN tanımlamasını yaptım. Buradan çıktım arkadaşlar. Do sh VLAN deyip az önce default VLAN diye tanımlıydı. Şimdi bakalım durum nasıl. Arkadaşlar görüyorsunuz VLAN 10 için Fast Ethernet 01, 02 ve 03 portlarını ayırmış. 20 için 4, 5, 6. portları. VLAN 30 için de 7. 8. ve 9. portları ayırmış. Daha önce bu portların hepsi gördüğünüz gibi default'ta tanımlıydı. Şimdi tanımlamalarımızı yazdıktan sonra, kodlarımızı yazdıktan sonra tanımlamalarımız bu şekilde oldu. Buradaki işlemlerimiz bittikten sonra switch'ten çıkıyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi buradaki bilgisayarla buradaki bilgisayarın haberleşip haberleşmediğini bir kontrol edelim. Az önce haberleşebiliyordu. VLAN ayarlarımdan sonra bakalım ping 120. Gördüğünüz gibi hata verdi. Buradaki bilgisayar buradaki birinci bilgisayara ping atamadı. Peki kendi içlerinde bunlar haberleşebiliyor mu? Bunu da kontrol edelim. Bir de kendi VLAN'ında bulunan bir bilgisayara ping atalım. Gördüğünüz gibi şu bilgisayar bu bilgisayara ping atabildi. Yani VLAN'lar kendi içlerinde haberleşirken farklı VLAN'larla haberleşememektedir. Bu bize yönetim kolaylığı sağlamakta, güvenlik sağlamakta, bunların takibini kolaylaştırmaktadır. Arkadaşlar benim anlatacağım bu kadar. Ben size tek switch kullanarak VLAN anlattım. Siz iki switch ya da başka bir cihaz kullanarak aralarında trunk link kullanarak bunu tekrar yapabilirsiniz. Sorularınız olursa bana sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler.